Her zaman, her yerde en büyük Fener. Her zaman. Sene diyorlar ki Kasımpaşa Fenerbahçe'nin arka bahçesi. Öyle bir şey yok. Burası Kasımpaşa.
Üç büyükler buraya geldiği zaman hiçbir şekilde rahat çıkamıyor. Burası Beyoğlu. Herkes ayık olsun. Hey!
Takımı tebrik ediyorum. Takımımız çok iyiydi. 10 kişi canavar gibi mücadele ettiler. Tedesco yallah köyüne, Tedesco yallah köyüne.
Ali Koç ve yönetiminin gider ayak bize kaptırdığı kazıktır Tedesco.
10 kişiydik abi, 10 kişiydik ya. 11 olsa ne olurdu?
Bir şey söyleyeceğim. 11 kişi olsaydık biz bu Fenerbahçe'yi sahadan silerdik. Bunlar yapı mapı hikaye hepsini geçsinler.
Kasımpaşa Fener'e de saplar cimbama. Saygılarımla. Çok mutluyuz. Çok pozisyon kaçırdık.
Sıra Galatasaray'da.
En büyük Kasımpaşa!
Sıra Galatasaray'da, Galatasaray'da.
Yeni başkan geldi.
Evet, yeni başkanımız geldi. Fenerbahçe taraftarı olarak biz her zaman mevcut yönetimi destekliyoruz. Bizim tek sevdamız Fenerbahçe. Galibiyet, beraberlik, mağlubiyet hiç önemi yok. Görevimizi yaptık, sesimiz kısıldı. Yarın işe gideceğiz. Allah yolumuzu açık etsin.
Her zaman, her yerde en büyük Fener.
Her zaman, her yerde
güzel bir seçim oldu. Kıran kırana bir seçim. Bir tarafta Ali Koç, bir tarafta Sadettin Saran. Sadettin Saran seçimi kazandı. Onun için hayırlısı olsun inşallah. Allah yolunu açık etsin inşallah. Güzel başarılar olur. Fenerbahçe'miz de şampiyon olur. Tüm buradan Fenerbahçe armasına, sarı lacivert renklere gönül veren herkese selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum.
Teşekkür ederim. Başkan geldi. Neler düşünüyoruz?
Vallahi güveniyoruz başkanımıza. Herkes kendi fikrini bile bilmiyor. Kim ne düşündüğünü bilmiyor. Yapacak bir şey yok, destekliyoruz. Tedesco o bu derken ömrümüz bitti he.
Teşekkür ederim.
Haberiniz olsun yani.
Yeni başkan geldi. Neler düşünüyoruz?
Kim geldi abi?
Sadettin Saran.
Abi hayırlı olsun. Fenerbahçe kazansın yeterli bizim için.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet.
Fenerbahçe'yi çok seviyoruz. Fenerbahçeli futbolcular da en az takımımızı bizim kadar sevsinler, bizim kadar kollasınlar. Ben ta Bulgaristan'dan her maça geliyorum. Lakin futbolcularımız ruhsuz. Her şeyi değiştirdik. Bak bugün başkanı da değiştirdik.
Var mı bir mesaj başkana?
Başkanımızdan çok camiamıza var.
Buyurun.
Çok ayrıldık artık. Kim olursa olsun başkan, birleşme vakti. Düşmanı içeride değil dışarıda arama vakti.
Var mı sizin mesajınız?
Aynı şekilde başkanıma katılıyorum. Biz ta nerelerden geldik. Her seçimde de gelmeye gayret gösteriyoruz. Bu saatten sonra birleşme vakti. Başkan kim olursa olsun biz cami olarak birleşmeliyiz.
Teşekkür ederiz. Fenerbahçe yeni başkanına kavuştu.
Abi biz Avcılar GFB olarak çok mutluyuz. Başkanımızın arkasındayız. Abi başkan kim olursa, yönetim kim olursa olsun biz destekleyeceğiz takımımızı. Söyleyeceklerim bu kadar abi.
Dur gitme. Senden de alayım kameraya doğru.
Ne yönetim ne taraftar, en büyük Fenerbahçe abi. Fenerbahçe'den kimse büyük değil. Sadettin Saran geldi. Bizim için sıkıntı yok. Biz yine Fenerbahçe'nin arkasındayız her zaman. Her zaman her yerde en büyük Fenerbahçe abi. Her zaman peşindeyiz bu kulübün.
Teşekkür ederiz.
Abi ben tek kelime söyleyeceğim. Gideceğim, çok yorgunum. Açtık bize yolların bize abi. O kadar söyleyeyim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Yeni başkan geldi. Neler düşünüyorsun?
Yeni başkanı tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan tebrik ediyorum ama Ali Koç'un girdiği Bunun seçtiği yönetim kurulundaki adamlar halen da Galatasaraylı. Bunu unutmamamız lazım. Kesinlikle bunu unutmamamız lazım. Saran'a mesajım kesinlikle bunları tasfiye etmesi lazım ve takımı tertemiz, dinamik bir şekilde bu yıl şampiyon yapması lazım bizi. Kesinlikle bu yıl şampiyon yapmazsa o da gider. Birlik beraberlik olacak. Kesinlikle birlik beraberlik, sonsuz kardeşlik Fenerbahçe olacak.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Fenerbahçe yeni başkanını seçti. Neler düşünüyoruz?
Vallahi hakkımızda hayırlısı inşallah. Buradan da Ali Koç'a 7 yıldan beri verdiği emeklerden dolayı teşekkür ediyoruz. Gelen başkanımız destekleyecek, yapacak bir şey yok. Bugün üzgünüz, puan kaybettik.
Evet.
Daha yolun başındayız. İnşallah her şey bizim için iyi olur.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Ben 20 yıldır Kadıköy'de veya deplasmana gitmesem de Kadıköy'de bir tane bile maç kaçırmadım. Hayatımda ilk kez Fenerbahçe'nin kaleye şutu olmadan, ceza sahasına orta olmadan bir maçını gördüm.
Abi başkan da değişti.
Başkan değişti. Ben bugün olsam gönderirim Tedesco'yu. Geldi ya, yok ben onunla devam edeceğim diye böyle namelere gerek yok. Yerli hoca Volkan Demirel, İsmail Kartal değil mi? Volkan Demirel. Bugün Volkan Demirel gelse bu takımı toparlar. Ya kaleye şutumuz yok. Ceza sahasına ortamız yok. Rakip bir de 10 kişi.
Doğru.
Fenerbahçe'nin hayatımda ilk kez böyle bir şut olmadan, ceza sahasına orta olmadan maçını ilk kez izledim. Bak kötü oynadık yıllarca. Ya şutumuz yok, ortamız yok.
Teşekkür ederiz.
Ben bunu kabul etmiyorum kardeşim.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neler düşünüyoruz Fenerbahçe ile ilgili?
Vallahi düşündüğüm tek bir şey var. Ali Koç ve yönetiminin gider ayak bize kaptırdığı kazıktır Tedesco. O kadar.
Teşekkür ederiz. Neler düşünüyoruz bugünle ilgili?
Ali Koç'un bıraktığı enkaz. Düzelteceğiz. Zaman.
Yeni başkan geldi.
Çok şükür. Oyumuzu gittik kullandık bugün.
Var mı mesaj Saadettin Saran'a?
Söz verdik. Bu. Söz verdik.
Sizden de alalım.
Rezillik abi. Başka bir şey değil.
Var mı yeni başkana mesaj?
Seviyoruz seni başkan. Çok
seviyoruz abi.
Teşekkür ederiz. Gel. Gel yakışıklı. Hoş geldin. Neler düşünüyorsun?
Abi 6 puan fark oldu. Artık şampiyonluk bir hayal. Ali Koç'un bıraktığı bir enkaz.
Saadettin Saran geldi.
O da istifa etsin. Sonuçta o da puan kaybetti.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, iyi günler.
Neler düşünüyoruz?
Abi maç güzeldi ama yenildik, iyi olmadı yani.
Yeni başkan geldi Saadettin Saran.
Hoş gelmiş. İnşallah hayırlısı olur abi.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil abi. En büyük Fenerbahçe.
Neler düşünüyoruz bugünle ilgili?
Bıktık bu takımdan. Beceriksiz olunmaz.
İsmail Kartal.
Fenerbahçe'nin yeni başkanı geldi. Var mı ona mesaj?
Vallahi Saadettin Bey'in de yapacağı bir şey yok. Takım o kadar kötü ki. Yani takımın kurtarışı yok. Takımı kurtarmak mümkün değil.
Teşekkür ederiz. Neler düşünüyoruz? Yeni başkan geldi.
Öncelikle Saadettin Başkan'a hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Umarım çok iyi işler yapar. Görev süresini tamamlar. Yeni görev süresi alır.
Var mı Fenerbahçelilere bir mesaj?
Var yani, canımızı sıkmamak lazım.
Olur böyle şeyler yani, biz de buraya geldik. Kendi semtimiz bize çelme taktı yani, olur. Yapacak bir şey yok hayat.
Teşekkür ederiz. Hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Maç çok güzeldi, keyifliydi abi. Yani güzel bir maçtı abi.
Teşekkür ederiz. Kendine bak. Gel Kasımpaşa.
Abi genelde bir dakika. Abi genelde şu son 10 seneye bak. Kasımpaşa Fener maçı kazanıyor. Şu son 10 sene içerisinde hemen hemen ilk defa berabere kaldık diyebiliriz. Çok mutluyuz. Çok pozisyon kaçırdık.
Sıra Galatasaray.
En büyük Kasımpaşa!
Sıra Galatasaray'da, Galatasaray'da.
Sevmişiz biz seni hava gibi, su gibi, güneş gibi hayatı kendimize Kasımpaşa semtleri.
Şey söylüyorum. Sıra Galatasaray'da, Galatasaray'a deneyeceğiz burada.
Kenan abi müdürüm, Ali Kemal Bey, size buradan çok selamlarımı yollarım. Kasımpaşa Fener'e de saplar cimbama saygılarımla.
Abi sanki biz 10 kişi oynamadık, Fenerbahçe 10 kişi gibiydi bugün. Sodexo Hoca'nın eksiklerini görmesi lazım. Buradan Şoto Hocama çok teşekkürler. Çok kaliteli bir futbol oynattı. Zaten skorda gördünüz. Tebrik ediyorum Şoto Hocam'ı. Haris'in de golünü buradan kutluyorum.
10 kişiydik abi, 10 kişiydik ya. 11 olsa ne olurdu?
Bir şey söyleyeceğim. 11 kişi olsaydık biz bu Fenerbahçe'yi sahadan silerdik. Bunlar yapı mapı hikaye hepsini geçsinler. En büyük Kasımpaşa, başka büyük yok.
Maçı söylüyorum. Nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi abi maça iyi başladı Fenerbahçe ama burası Kasımpaşa olduğunu unuttular. Burası Beyoğlu. Burası Cimbom'un yeri değil, Fener'in yerine. Kardeş bir maç oldu. Maçın hakkı da buydu zaten.
Ver yakışıklı mesajı.
Şampiyon kim?
Fener.
Niye üzgün ya? Çocuğu bile üzdüler ya.
Teşekkür ederiz abi.
Böyle Fener olmaz ya. Böyle Fener.
Başkan değişti.
Yok yine olmuyor.
Olmaz.
İlk maçı ama daha. Olabilir.
Abi sizden de alalım.
Takım çok kötü. Çoğu futbolcunun gitmesi lazım. Burada gereksiz futbolcu var. Mert gibi, Mert Hakan Yandaş gibi, Bartu gibi. Bunlar Fenerbahçe'nin futbolcusu değil. Szymański'nin, Çağlar'ın, bunlar Fener'in futbolcusu değil abi.
Teşekkür ederiz abi. Gel.
Takımı tebrik ediyorum. Takımımız çok iyiydi. 10 kişi canavar gibi mücadele ettiler. Tedesco yallah köyüne, Tedesco yallah köyüne.
Kasımpaşa'yı tebrik ediyoruz. 10 kişi olmasına rağmen çok iyi mücadele etti. İyi bir puan aldı. Şota hocamıza Kasımpaşa başarılar diliyoruz.
Her sene şampiyon oluyorlar. Küme düşecekler, küme.
Ver mesajı Kasımpaşalara.
Yürekten oynadılar. 60 dakika 10 kişi oynadılar. Ayaklarına sağlık. Yürekten tebrik ediyoruz.
Evet, hakemleri baş başa bıraksınlar. Şampiyon Kasımpaşa.
Üç büyükler buraya geldiği zaman hiçbir şekilde rahat çıkamıyor. Burası Beyoğlu. Herkes ayık olsun. Hey!
Gel. Ver mesajı.
Abi bugün Fener'le berabere kalan takım bir sezon inşallah şampiyon abi.
Teşekkür ederim. Ver mesajı abi.
Abi Kasımpaşa'mızı tebrik ediyoruz. Bu büyük İstanbul derbisinde 10 kişi kalmasına rağmen büyük Fenerbahçe'ye ve Fenerbahçe'ye karşı dimdik ayakta durduk. En büyük Kasımpaşa.
En büyük Kasımpaşa. Gel mesajı.
Ben biliyordum ama böyle olacağını, bu kadar iyi oynayacağını bilmiyorum. Dağıttık Fenerbahçe'yi 10 kişiyle.
Demin En büyük bağırıyordu.
darmadağın ettik.
Kim en büyük?
En büyük Kasımpaşa.
Teşekkür ederim.
Abi biz paçalıyız. Çok Kasımpaşa bize bu yolda. Abi bize hiçbir şey fark etmez. Az önce görmüş olduğunuz gibi.
Her sene diyorlar ki Kasımpaşa Fenerbahçe'nin arka bahçesi. Öyle bir şey yok. Burası Kasımpaşa.
Şener Şen Başkan, Fener şampiyon.
Teşekkür ederim. Ver abi mesajı.
Abi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Herkes diyor ki Fenerbahçe, Kasımpaşa Fenerbahçe'nin arka bahçesi. Bugün böyle bir şey olmadığını bunu bütün herkese gösterdik. Alnımızın hakkıyla çıktık, kazandık. Kasımpaşalı olduğumuzu gösterdik.
Biz de golümüzü vermediler.
Öncelikle bugün stada gelen bütün taraftarlarımıza, abilerime, kardeşlerime teşekkür ediyorum. Çok iyi bir destek verdik. Kasımpaşa X takımın arka bahçesi diyen kişilere de şahıslara da kapak olsun bu beraberlik.
sadece Kasımpaşalıyız sadece.
Biz sadece Kasımpaşalıyız.
Ver abi mesajı.
Ben federasyona değineceğim biraz da. Hakemler Kasımpaşa'mızın penaltısını vermediniz. Bakın bakın. Penaltıyı vermediniz bakın. Federasyon maçtan sonra görün. Bal gibi penaltı vermediniz. Kasımpaşa'mızın penaltısı gitti. 2-1 yenerdik yoksa Fenerbahçe'yi.
Teşekkür ederiz abi.
Geçen hafta Trabzon maçında da geldim. Röportajımı yaptım. Beni dinlemediler. Abubakar'ı almadılar. Ama bu maç iyi oynadılar. Tebrik ediyorum. Fenerbahçe şampiyonluğu bitti. Ya Kasımpaşa inşallah olur. Ligde kalmayı da hedefliyoruz. İnşallah bu seneye şampiyon olacağız.
Hava gibi, su gibi, güneş gibi hayatın kendisi, Kasımpaşa senlerin efendisi.
Hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Hoş bulduk. Abi çok iyi oynadık gerçekten. 10 kişi kalmamıza rağmen hakemin bana göre çok kötü maçı yönetmesine rağmen çok iyi bir beraberlik elde ettik. Belki Pape Gueye daha iyi olabilirdi. Değerlendiremedi bazı pozisyonları. 12 numara Morata Ben Younes. Çok beğenmedim bugün. Çok iyi değildi. <clears throat> Onun dışında gayet iyi bir beraberlik aldık. Teşekkür ediyorum abi.
Kasımpaşalılara son mesaj var mı?
Abi gerçekten çok güzel bir beraberlik aldık. Alnımızın teriyle çok güzel bir maç oynadık. Herkesi tebrik ediyorum. Her oyuncuyu tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ederiz. Kendine iyi bak.
Eyvallah.
Hoş bulduk.
Nasıl değerlendiriyoruz bugünkü maçı?
Yani şimdi öncelikle semtimiz Kasımpaşa. Kasımpaşa, takımımız da Fenerbahçe. Bugün kaybeden yoktu. Güzel bir maçtı. Ali Koç gitti. Fenerbahçe adına hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Saadettin Saran'la beraber güzel günler olacak. Maçı değerlendirecek olursak Fenerbahçe öne geçti.
Evet.
İyi de gidiyordu ama talihsiz bir şekilde 10 kişi kaldık biz de Kasımpaşa olarak da. Sonrasında maç bir ortada gitmeye başladı. Bir antrenman havasına döndü.
Bundan sonraki maçlara bakacağız. İki takıma da başarılar.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Merhabalar. Nasıl değerlendiriyoruz bugünü?
Bugün Kasımpaşa adına 10 kişi kalmalarına rağmen puan aldıkları güzel bir maçtı. Şota'yı ve oyuncuları tebrik ediyorum.
Fenerbahçe'de başkan değişti. Neler düşünüyoruz?
Fenerbahçe'de başkan değişti. 7 yıldır başarısız bir yönetim vardı. Ben Fenerbahçeli değilim ama değişim gerektiğini düşünüyordum. Ve bugün değişim gerçekleşti. Bakalım bu önümüzdeki günlerde başarılı olup olmadığını göreceğiz Saadettin Saran'ın.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Kolay gelsin.
Nasıl değerlendiriyoruz bugünü?
Çok kötü. Yani kötüden daha kötü. 70 dakika 10 kişi takıma bir tane kaleye şut yok, atak yok.
Bir dakika abi.
Yazıklar olsun.
Başkan da değişti. Neler düşünüyoruz?
Yani göreceğiz. Yani şu sistemi göreceğiz, her şeyi göreceğiz ama yani bu gidişat hiçbir şey olmaz yani.
Teşekkür ederiz. Gel hoş geldin.
Ben buradan tek bir şey söylemek istiyorum.
Buyur.
Ali Koç Başkan, Fenerbahçe şampiyon.
Ciddi ama.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasıl değerlendiriyoruz bugünü?
Kötü değerlendiriyoruz. Bu maçta Ali'nin eseri. Hele şükür bu maç beraber ama daha bitmedi. Ali'den sonunda kurtulduk.
Yeni başkan geldi.
Yeni başkan gelsene abi, sezon başında Mourinho'nun takımı Ali baş... Ya bir devre böyle bir takım olabilir mi? Daha lig başlamış, 3-5 hafta olmuş. Hoca gidiyor, başkan gidiyor. Sezon başı yap abi bunu ya.
Var mı yeni başkana bir mesaj?
Ya yeni başkanın Allah yardımcısı olsun abi ya. Ali'nin sistemini inşallah düzeltir bir an evvel.
Teşekkür ederiz. Hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Hoş. Abi maç çok kötüydü bugün ya. Başka bir şey demiyorum.
Hangi takımdayız?
Galatasaraylıyım.
Ali Koç başkan da gitti. Fenerbahçe'de başkan değişti. Neler düşünüyorsun?
Abi Ali Koç'a çok büyük haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Yani bir anda silip attılar yani.
Var mı Galatasaraylılara bir mesaj?
Abi her yıl şampiyonuz. Bugün bu yıl da şampiyonuz. Ya. Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Hoş bulduk. Bu futbolla, bu hakemlerle Türkiye Avrupa'da kesinlikle başarılı olamaz. Böyle bir vasat futbol, bu kadar duran bir futbol dünyada yok.
Peki Kasımpaşalılara bir mesaj var mı?
Kasımpaşa semtlerin takımı.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Hoş bulduk. Bugünkü maç ilk yarı bir kırmızı kart gördük Kasımpaşa olarak.
Doğru.
10 kişi kaldık. İlk yarı kötü oynadık. Ama ikinci yarı toparladık. Dakika 63'te bir gol bulduk.
Doğru.
Haris Hajradinovic ile beraber. Güzel bir geri dönüş oldu bizim için.
Var mı Kasımpaşalılara bir mesaj? Kameraya doğru.
Kasımpaşa'ya buradan yönetime mesajım var.
Buyurun.
Şota'yı bir an önce göndermeleri lazım. Ondan sonra bir tane santrafor, bir tane merkez orta saha ve defansa bir tane takviye lazım en az.
Peki teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
İyi akşamlar, sağ olun.
Çok hoş geldiniz. Nasıl değerlendiriyoruz bugünü?
Ortada maç oldu. Fenerbahçe İlk yarı soyunma odasına gittikten sonra başkanın Ali Koç'un gittiğini öğrendikten sonra bence moral bozukluğu oldu. İkinci yarıya yansıdı. Kasımpaşa Evet.
Fenerbahçeli miyiz abi? Nasıl değerlendiriyoruz başkan değişikliğini?
Kötü oldu ya. Kötü oldu.
Düzelir mi her şey yoksa?
Yok, daha kötü olur.
Var mı Fenerbahçelere bir mesaj kameraya doğru?
Yok, daha kötü olur ama Ali Koç gitti, Saadettin Saran zor yapar yani.
Nasıl değerlendiriyoruz bugünü?
Vallahi bir Galatasaray olarak şu anki skordan çok mutluyum. Kasımpaşa'dan da çok seviniyorum. Fenerbahçe klasik her zamanki gibi.
Fenerbahçe'de başkan değişti. Var mı görüşler?
Onu şimdi duydum.
Sadettin Saran geldi.
Mutlaka bir kan değişimi olacaktır. Biraz daha toparlayacaktır takımı. Çünkü 7 senedir devam eden bir başarısızlık.
Doğru.
Bir kan değişikliği mutlaka iyi gelecektir.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kendine iyi bak abi. Nasıl değerlendiriyoruz bugünkü maçı?
Bugünkü maç ya Kasımpaşa başlarda etkiliydi. Golü kaçırdı. Sonra Fenerbahçe etkili olmaya çalıştı ama hep yan top olmadı. Yani Kasımpaşa 10 kişi kalmasına rağmen Fenerbahçe bir türlü istediğini alamadı.
Evet.
Ve top çevirmenin sonucunda bir top kaybı ve golü de yedi.
Doğru.
Ve maç da böyle bitti sanırım.
Fenerbahçe'de başkan değişikliği oldu. Var mı görüşler?
Bence Saadettin Başkan'ın yeni bir heyecan getireceğini düşünüyorum. İyi bir değişim olacaktır diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Kolay gelsin.
Hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
İyi akşamlar, merhaba. Şu anki maçtan ibaret hiç yoktan iyisi beraberlik bir nebze iyidir. O son golümüzle birlikte maalesef ki hakemin çok fena bize bozgunları oldu. Ama inşallah diğer maçlarda çok daha fevkalade bir şekilde toparlayacağımıza inanıyorum.
Kasımpaşalılara bir mesaj var mı?
Bu akşam gerçekten harika bir şekilde gerek tezahüratı olsun, gerek topluluk ve camianın birleşmesi açısından muhteşem bir akşamdı. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bir Kasımpaşa olaraktan aynı bu şekilde çok daha büyüyerek çığ gibi bir şekilde olacağına inanıyorum.
Teşekkür ederiz. Yakışıklı hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Hoş bulduk. Yani her iki takım da güzel oynuyordu ama Kasımpaşa Fenerbahçe'ye göre daha iyi oynadı. Yani bana göre yani ikisi de iyi oynadı ama bana göre Kasımpaşa daha iyi oynadı.
Fenerbahçe'de başkan değişti. Neler düşünüyorsun?
Yani başkan değişmesi güzel oldu. Ben de Ali Koç'u istemiyordum. Umarım yeni gelen başkan Fenerbahçe'de daha iyi işler yapar.
Yakışıklı. Var mı Kasımpaşalılara mesajı?
Abi vallahi güzel gidiyor. Yani maç bizim hakkımızdı. Ama yapacak bir şey yok artık.
Peki.
Sonuna kadar Kasımpaşa.
Teşekkür ederiz. Hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bugünkü maçı?
Abi ilk başta Can ve Başak oynamalarını şey ediyorum. Çünkü neden abi? Can'la başta oynamadıkları çok belli oluyor. Bir top taça gideceğini biliyorlar ama hiç koşmuyorlar abi. Koşsalar daha iyi olur abi.
Düzelir mi bu Kasımpaşa?
Abi Aytaç vardı. Aytaç bizim gözümüzün yarıydı hoca abi. Gitti vallahi takım da bitti.
Ver Kasımpaşalara bir mesaj ver.
Ya abi bir dahakine artık ya. Yapacak bir şey yok yani.
Teşekkür ederiz. Yakışıklı hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun bugünü Kasımpaşa'yı?
Abi helal olsun, Fenerbahçe gibi büyük bir takımı yeniyorlar. Hatta berabere daha belli olmaz ama yani berabere bitmesi bile güzel yani gitmesi hatta.
Helal olsun.
Teşekkür ederiz.
Abi.